Ver, abla ver ver işte ver. Ağrı'dan geldik. Tabii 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 verin. Al al buyur abla.
Hocam sizin programınızı hiç kaçırmam ha.
Allah razı olsun.
Kanallarda. Savcı değil misiniz siz?
Allah razı olsun. Evet evet evet.
Evet, Ağrı Belediye.
Bunlar da bizim Ağrı'dan gelen kadınlarımız.
Evet, başkanım.
Sizin için geldiler. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ ol.
Vallahi sizin programınızı hiç kaçırmam.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Vallahi ezan okunuyor hocam.
Tabii tabii. Allah senden razı olsun ablacığım.
Amin.
Sağ ol.
İki cihanda
Sağ ol, sağ ol. Al bunu al. Al yine al, yine al. Bir şey olmaz. Aleyküm. Nasılsın ablacığım? Bu Ağrı'dan geldi annelerimiz. Sizi ziyarete geldik. Kadınlar gününüz kutlu olsun. Sağ olun, sağ olun. Hürmet ediyorum. Evet, biz şu anda Maraş'tayız. Kahramanmaraş'tayız. Konteyner kentteyiz. Ağrı'dan gelen beyaz tülbentli Ağrılı annelerimiz acılı Kahramanmaraşlı annelerinin yanına geldiler. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Dünya Kadınlar Günlerini kutlamak için geldiler. Onlarla buluşmak için geldiler. Ben Ağrılı beyaz tülbentli annelerime çok çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Maraş ve Ağrı'nın birlikteliği, bütün Türkiye'nin birlikteliği burada belli oluyor. Hepimiz kardeşiz. Başımıza gelen bir olayda birlikte hareket ediyoruz. Acı bizim, yaşam bizim, bu ülke bizim, bu topraklar bizim, bu şehirler bizim. Ne kadar uzak mesafede olursa olsun hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkezi hepimiz burada birleşiyoruz. Buradaki acıları hafifletmek için uğraşıyoruz. Buradaki Kürt anneler, buradaki beyaz tülbentli anneler de Maraş'taki annelerinin yanına geldiler. Maraş'taki annelerini ziyaret ediyorlar. Acılarını paylaşmaya, azaltmaya çalışıyoruz. Acıları azalta azalta, e, paylaşa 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 inşallah daha büyük acılarla karşılaşmadan e, sağlıklı ve mutlu günler yaşamaya başlayacağız. Ölenlere biz Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalanlara sabır diliyoruz. Başı sağ olsun yakınlarının, geçmiş olsun şu anda hastanede olan hastalara. Dediğim gibi Maraş ve Ağrı kardeştir. Anneler kardeştir. Annelerin yüreği birdir. Bu yürek bugün burada atıyor.
Bravo.
Sağ ol, sağ ol.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah sizden razı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Çok sağ olun.
Sağ ol. Nasılsın, iyi misin?
Tanıyor musun teyze? Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan.
Evet.
Kıymetli eşi.
Ay bu da eşi mi?
Evet, bu da güzel bir gelinimiz eşi.
Sağ ol.
Allah başınızı
Şey,
Amin, amin, amin. Ellerinden öpüyorum. Sağ olun. Verin bakayım.
Verdim ama bak.
Olsun, bir tane daha al.
Çok sağ ol.
<laughs> Al bir de çiçek al.
Allah razı olsun.
Zaten sen kendin çiçeksin. <laughs> Sağ ol, sağ ol. Ellerinden öpüyorum. Tekrar öpeyim. Sağ ol.